Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kripto para ile nasıl zengin olunur serisinin ilk videosu ile karşınızdayım. Bu seride sizlere, kripto para piyasasında hiç kimseye ihtiyaç duymadan profesyonel bir şekilde nasıl yatırım yapılır ve bu yatırımlarınızdan maksimum fayda sağlayarak nasıl finansal özgürlüğünüze kavuşabilirsiniz kolay ve basit bir şekilde aktaracağım. Teknolojinin hızla gelişmesi neticesinde kripto varlıklarla tanışan yatırımcılar, zamanla bu alanda daha fazla yatırım yapmaya ve bu piyasanın sunduğu inanılmaz karlar neticesinde de kripto piyasasına daha fazla ilgi göstermeye başlamışlardır. Özellikle iki bin yirmi bir yılı boğa döngüsü kripto yatırımcıları için inanılmaz yüksek kar marjları içeren bir dönem olmuştur. Kripto piyasasının yıldızının en fazla parladığı bu dönemde finansal okuryazarlığı olmayan milyonlarca insan, yatırımcı olarak kripto piyasasının tam ortasına düşmüştür. Televizyon, internet haberleri ve eş dost akraba vasıtasıyla milyonlarca insanın kazanma hırsı ve daha iyi bir gelecek umuduyla girdiği bu piyasadan gerçek manada kazananlar ise sayıca azınlık olan ancak nitelik olarak sıradan yatırımcılardan üstün özelliklere sahip bir gruptan başkası değildi. Peki bu sayıca azınlık ve nitelik olarak sıradan yatırımcılardan üstün özelliklere sahip olan insanlar neyi doğru yapıyor ve biz nerelerde yanlış yapıp sermayemizi eritiyoruz? Neleri düzelterek bu azınlık gruba dahil olabilir ve finansal özgürlüğümüze kavuşabiliriz? Bu video serisiyle birlikte bu soruların cevabını çok net şekilde bulacağınızı düşünüyorum. Kripto para ile zengin olmanızı sağlayacak ilk ve en önemli madde temel analizdir. Kripto cüzdanınızda yüz dolarlık bir bakiye olduğunu düşünün. Hepimizin ilk ve en önemli amacı bu yüz doları kolay ve hızlı bir şekilde çoğaltmaktır. Burada bütün yatırımcıların hedefi aynıdır. Fakat işin yatırımcı kısmı olduğu kadar bu yatırım aracının sahibi olup sizin yatırımınızı dört gözle bekleyen bir şirketin ve çeşitli balinaların varlığını mutlaka göz önünde bulundurmalıyız. Sizlerin yüz doları bin dolar yapmayı hedeflediğiniz gibi, bazı kişiler de sizin paranızla servetlerini artırmayı amaçlamaktadır. Bütün yatırımcılar kar etmek amacıyla piyasaya girer ve bu yatırımcılar daha ilk adımlarında ikiye ayrılırlar. Bir tarafta iyi şirketlere ve coinlere yatırım yapanlar. Diğer tarafta ise Ponzi şirket ve coinlere yatırım yapanlar. Kripto piyasasında var olmak ve o arzu ettiğiniz zenginliğe ulaşmanızın ilk ve en önemli adımı doğru coin'i bulmak ve ona yatırım yapmaktır. Bakın sizlere çok basit bir şeyden bahsediyorum. Ancak aramızdan kaç kişi bu ilk ve en önemli kuralı uyguluyor? Kripto piyasası son derece volatil, hızlı değişen ve kendine has bir yapıya sahiptir. Bu yapıda bazı coinler gerçekten blockchain teknolojisiyle geleceğe açılan bir kapı olacakken, birçok coin ise geçmişin tozlu raflarında yatırımcılarını batırmış bir şekilde yerini alacaktır. İşte kripto piyasasında zenginliğe giden yoldaki ilk yol ayrımı doğru coin yatırım yapmaktır. Peki doğru coin ile Ponzi coin'i nasıl ayırabiliriz? Bu sorunun cevabı ise temel analiz verilerinde gizlidir.
Bir coin'e ait white paper'ı inceleyip, şirket kurucularını araştırmayı, bu coin'in blockchain sisteminde hangi soruna çözüm bulmaya çalıştığını, teknolojisini, altyapısını, piyasa değerini, aktif cüzdan sayısını, token arzını, dolaşımdaki token arzını ve bu arzın yönetim ile yatırımcılar arasındaki oranı gibi konuları çok çok iyi bir şekilde araştırmalısınız. Ayrıca bu coin ile ilgili görsel ve yazılı basında çıkan haberleri takip etmeli ve kendinizi şirketin bir ortağı gibi düşünmelisiniz. Yatırım yapmak ciddi bir iştir ancak kripto piyasasına yatırım yapmak inanın çok daha ciddi bir iştir. Sağdan, soldan duyduğunuz veya çeşitli fenomenlerin yönlendirmesiyle aldığınız coinler ile yatırımınıza, zamanınıza, geleceğinize ve hatta ailenize kötülük yaptığınızın farkına varmalısınız. Emeğinizi ve zamanınızı vererek, çeşitli fedakarlıklarda bulunup kazandığınız her bir kuruşun kıymetini bilmeli ve bu ciddiyetle yatırım yapmalısınız. Aksi takdirde birilerinin zengin olmasına vesile olup, kendi emeğinizi ve geleceğinizi boşa harcamış olursunuz. Bu videomda, kripto yatırımı yaparken temel analiz yöntemlerini göz önünde bulundurarak doğru coin seçimine dikkat etmenin, zenginliğe giden ilk yol ayrımı olduğunu sizlere anlatmaya çalıştım. Serinin diğer videolarında ise karşılaşacağımız çok daha fazla yol ayrımı olduğunu sizlere belirtmek isterim. Bu gibi içeriklerin devamı için beğen tuşuna dokunup kanalıma abone olmayı unutmayın. Paylaşımlarım piyasalarla ilgili kişisel görüşlerimi yansıtmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen yatırım kararlarınızı kendiniz alınız. Unutmayın, yatırımınız bir başkasının düşüncelerine bırakılmayacak kadar önemlidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.